Değil mi o? Bu tarafta.
Kim?
Nazlı Ilıcak.
Aynen. Nazlı Ilıcak gazeteci.
Nazlı Ilıcak.
Sen bilmezsin canım yaşın itibariyle.
Nazlı Ilıcak.
Ne alaka değil mi? Nazlı Ilıcak, Aa, Demirtaş.
Eski ter, ee, eski tercümanın kocası sahibi, ben de sahibi sayılır.
Tercümanın sahibi.
Bayağı böyle şey, ee, nasıl diyeyim, altmış öncesi şeylerinden, yani aile muhafazakar. O kuzum, kuzum, kuzum.
Ahmet Altan.
Hı hı.
Kimi anlıyorsun?
Şey, e, kırmızı kazak değil mi? O Ahmet Ha, neydi?
Tamam.
Ne büyüyor artık ne orka, bir şeyin böyle ortalık yerde gizli kalması mümkün mü? Ya o çekmese sen çek.
Ben adamı Şener Şen'e benzettim. <laughs>
Onlar niye görüşmüyor musun diyorsun? Ne oldu?
Oğlum adam Kürt Partisi'nin şeyi yani çok alakasız bir şey.
Ama şeydir.